Lehu. Lehu nedir dedik? Batıl. Alimler diyorlar lehu itikat, kavul. Faydası olmayan kavul, itikat buna ne derler? Lehu batıl derler. Buna da ne girer? Şaka girer, insanı zedeleyen bütün şey. İnsanın adetini, örfünü zedeleyen, insanı küçük düşüren bütün mesele lehudur. İmam İbn Kesir lehuyu açıklarken diyor ki o batıldır. Batıla ne girer? Şirk ve masiyetler de girer. Şirk dedik lehudur. Küfür lehudur. Bir de masiyetler lehudur. Bunu alimler genelde ehl-i sünnet alimleri neyle getirirler bu ayeti? Lehu ayetini müzikle getirirler. Müzik ve tegenni. Şarkı. Şarkıya delil getirirler. Çünkü o nedir? Batılın ta kendisidir. Şarkı müzikle haramdır. Şarkı müziksiz sözleri de bir şey yok ise mubahtır. Ama sözleri aşk, bilmem ne, küfür, kinlik, nefrete teşvik bunlar hepsi haramdır. Ama dine, savaşa vesaire buna teşvik nedir? Mahsuru yoktur. Ondan dolayı lehu nedir? Faydası olmayan meselelerdir. Bir diğer ayette Furkan surasında aynen müminlerin Allah-u Teala 72. ayette sıfatlarını verirken ne diyor? وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَاِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. Zur nedir? Zur batıl. Zur batıl. Diyor batılı görmezler. Alimler de bunu delil getirirler Nevruz Bayramı'na getirmişler. Hazreti Ali de bunu delil getirmiş. Batıl, bütün batıl olan şeyde ne yapmazlar? Orada bulunmazlar. Ve izâ marru billagvi bir boş yerden mecbur kalsalar, geçseler marru kirama. Kerim yani ağır başlı, sakin, onlara kapılmadan, fitnelerine uymadan, onlara böyle göz hırsızlığı, kulak hırsızlığı yapmadan, onları hakkıyla bilen, tanıyan, fıkhını bilenlerden bile geçerler. Ondan dolayı İbni Mes'ud radıyallahu anhu bir gün bir leguden geçmiş, böyle aynen bu ayetin vasfı gibi geçmiş. Hiç tık bile işlememiş ona. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? لَقَدْ أَصْبَحَ İbni Mes'udi ve emsâ kerîmen. Akşamladı ve sabahladı Kerim İbni Mes'ud. Kerim nedir?
Yani Allah Teala onu ikram edenlerdendir. Vakat kerremne beni Adem'e. İkram sahibi ettik. Ondan sonra İbrahim İbni Müyesser bu hadisi rivayet eden bu ayeti okur. Ve izâ marru billagvi marru kirâmâ. İşte onun için mukatil tabiinlerin imamlarından, müfessir imamlarından bu ayet hakkında diyor اِذَا سَمِعُوا مِنَ الْكُفَّارِ eğer kafirlerden bir sövmek, bir aza, bir aziyet dursalar onlara aynen aziyetle reddetmezler. Daha ağır başlı. Onun için davette, cedelde hiçbir zaman insan fahiş kavul kullanmaz. Yakışmaz. Ne kullanırsın? Düşmanın sana bile küfretse, ağır söz söylese sen söylemeyeceksin. İşte budur. Marru kirama. İşte bu ondan dolayı batıl lehu nedir? Alimlerimiz diyorlar. Bütün batıl meseleler nedir? Lehudur. Hatta Allah Subhanahu ve Teala ehli kitap alimlerini bizim için vasfetmiş. Onlar da ağır başlı lehudan uzak olanlardır. Ehli sünnet, ehli kitap alimleri ne zaman dinlerine uymuşlar hakkıyla. Hatta bu kısas ayeti ve izâ semi'u lagve a'radu anhu. Lagvı, batılı, boş şeyi duyduğunda a'radu anhu, yüz çevirirler. Ve kâlû lena a'maluna. Bizim kendi amellerimiz bizedir. Ve lekum a'malukum. Sizin de ameliniz sizedir. Selamun aleykum la nebtegil cahilin. Sizin üzerinize de selam olsun, biz cahillere uymarız. Bu ayet esbab-ı nüzulde alimler diyorlar ki bir kısım papazlar geldiler Habeşe'den. Muhacirler gittiler Habeşe'ye. Bunlar Resulullah'ı duydular. Bir kısım papaz geldi Resulullah'la Mekke'de görüştü. Resulullah'tan eşittiler, duydular, Resulullah'a iman ettiler. Döndüler. Dönerken küffar-ı Kureyş bunlardan alay ettiler. Dediler bu, siz dininizi bıraktınız, bu Muhammed'e uydunuz, bu kahindir, bu şairdir, bu mecnundur vesaire. Alay ettiler. Bu ayet onların hakkında indi. Evet. Demek ki marru kirama nedir? İşte budur. Çok önemli meseledir. Bunlara da alay eden Ebu Cehli'dir. Onun için bunlar dediler selam olsun size, uyandırmadılar. Ondan dolayı arkadaşlar biz boş şeylerden yüz çevireceğiz. Boş şeyler nedir bugün de? Bir akıl Müslüman boş şeyi bugün de bilir. Yoktur bugün de bir yani bir damla, bir tutam aklı olsa insanoğlu boş şey nedir bugün de bilir. Boş şeyden yüz çevireceğiz. Bir şeyin bize faydası var ise Onun için bu soru çok önemlidir. Bir tane dedi sana gel arkadaş gidelim filan yere. Önceden sor. Kendine o arkadaşına. Bu filan yere geçsek bizim hangi melek yazar? Sağ sol. Ona göre giderim. Sağ yazarsa giderim. Sol yazarsa gitmem. Yani bu bana dinime, dünyama, ahiretime ne faydası var? Bunu yaparım. Her akıntıydan geçsek ne olur? Ayetteki gibi. وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ. Oynuyorduk. Kimiyle? Bütün oynayanlarla. Vurdum duymaz. Gidiyorduk biz de akıntıya takılmıştık. Böyle olmayalım. Akıl mümin bakacaktır. Sen oturuyorsun bir televizyonun önüne, bir filmin önüne, bir dizinin önüne. He? Bir toplumda geliyorsun, bir laf dinliyorsun. Bir sohbete katılıyorsun. Burada ne yazacak? Hangi melek yazacak? İşte o zaman anlarız boş nedir? Dolu nedir? Dolu bizi cennete götürür. Dolu nedir? Zikrullah ve ma etba'h. Ne ondan zikrullah'tan türese onun bütün türelerinden nedir? Bunları biz dinleriz. Yüz çevirmeriz, yüzümüzü çeviririz o tarafa. Ama yüzümüzü kimden çeviririz? Boş şeylerden, batıl şeylerden. Güzel ahlak, he? Güzel dil, güzel konuşma, güzel dinleme. Bunlar hepsi nedir? Güzel ise bunlar güzel şeylerdiler. Yüzümüzü buraya çeviririz. Batıl şeylerden yüz çeviririz. Selef-i salihin, bak gördük işte ayetler, hadisler, ashab, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar ne oldular? Bunlar hakkıyla İslamiyet'i yaşadılar. Zamanları yokuydu boş şeye harclansınlar. Hakkıyla yaşadılar. Bunlar bizim için bir örnektir. Onun için Allah Teala bunlara ne yaptı? Dünyayı ve ahireti verdi. Dünyayı verdi, yaşadılar saadet içinde. Maddi manevi verdi dünyayı olarak. Ahireti de verdi olarak çünkü bize müjde verdi. Dedi kim hakkıyla Allah'a uysa yeri cennettir. Ayetlerde bir sürü ayette geçiyor. Sahabe hakkında mesela, tabiinler hakkında radıyallahu anhum ve radu anhu. Onlar Allah'tan razı oldular, Allah da onlardan razı oldu. Sonra diyor وَمَنْ تَبِعَهُمْ بِإِحْسَانٍ. Allah onlardan da razı olur, onlara matamat uyanlardan. Bugün de biz onlara matamat uysak Allah da bizden razıdır. Bunun garantisini verebiliriz. Nasıl onlar gibi yaşasak biz de Allah bizden razıdır. Ayetin nasıyla. Ama yeter ki onlar gibi inanıp onlar gibi yaşayalım. Ondan dolayı Nur suresi 55. ayet وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Allah söz vermiş. Kim iman etti hakkıyla salih amelli işledi. Bak sadece iman kurtarmaz. Dedik terazide iman geçerli değil. Salih amel geçerlidir. Terazi salih ameli tartar. Ha? لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ.
Onları yer üzerinde hakim kılacak. Kemestehlefellezine min kablihim. Ondan öncekileri de yer üzerinde hakim kıldı. Vel yumakkinenne lehum dinehum ellezî irtadâ lehum. Allah'ın razı kıldığı dinini de onlara razı kılar. Onlar da yer üzerinde o dinle hakim olurlar. وَلْيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ اَمْنًا. Korku içinde yaşıyorlar ama ne oldu? Sonra emniyet oldular. Mekke, Medine dönemine bakın. Ha? İyidir, ne için bunları böyle yaptı? يَعْبُدُونَنِي. Sadece bana ibadet ederler. لَا يُشْرِكُونَ بِهِ شَيْئًا. Bana şirk koşmazlar. Ya gavs, ya medet. Ha? Allah'tan başkaya yüzlerini kimseye çevirmezler. Ne maddeye, ne bir insana. Kime çevirirler? Tek Allah'a. وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Ondan dolayı arkadaşlar biz ne işlerden meşgul olacağız? Ne zaman biz hakkıyla iman etsek, amel salih işlesek ama boş işlerden yüz çevirmesek biz Allah Teala yer üzerinde hakim kılmaz. İşte bir sebepten dolayı biz bugün de reziliz. Bütün kafir milletler toparlanmış bizim hayır hayratımızı yiyor. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiği gibi işte bizim salih amellerimiz yoktur. Teori olarak hem tam noktayı koymuşuz. Ahkam keseriz. Her şeyin en iyisini biliriz. Ama amele gelirken kaçama yollarını buluruz. Hocamız kimdir? Şeytan. Bu konuda. Allah hepimizi şeytandan uzak tutsun. İşte biz boş işlerden amel yüzümüzü çevirsek Allah bizi sever ve yer üzerinde hakim kılar. Bir de bir dipnot düşün dersi bitirmeden önce. Bazı işler var, bazı arkadaşlar çok katı tutuyorlar işi. Biz ne dedik? Ehl-i sünnet orta yoldur. Ne ifrat ne tefritsiz olur. Bazı şeyler var. İnsan gider pikniğe çıkar. İnsan gider bir denizin başında oturur. Bu boş değil. Yani her nefis rahatlatmaya boş diyemezsin. Resulullah Hanzala'ya dediği gibi saatun ve sa'a. Bir saat ibadet, bir saat oturup çocuk çocuklarla güleceksin. Ama önemli olan melek hangisini yazıyor. Evet biz burada bıktık. Sabahtan çalışıyoruz. Gidelim bir deniz başında bir lokantada bir çay içelim, yani bir yemek yiyelim. Orada otururuz. Fitne fesat yok, müzik yok. Güzel denize bakıyoruz. Arkadaşlar bir araya toplandık. Karnımızı doydurduk. Ne oldu? Şarj olduk. Yeni güne, yeni hayata yeni başlayacağız. Şarj olmuş gibi. Senede bir pikniğe gidiyoruz. Yani tatil yapıyoruz. Haftada bir gün tatil yapıyoruz. Bunlar boş işler değil. İçi önemlidir.
Bak şimdi uyku 24 saat uyku, uyu nedir? Boş iş oldu. Ama ihtiyacın kadar uyun oldu. Demek ki bir meseleyi istesen boşta kullanırsın, ister de güzel şeyde kullanırsın. Allah Subhanahu Teala amellerimizi salih eylesin. Boş işlere bizi uyanlardan eylemesin. Boş işlerden yüz çevirenlerden eylesin. Hatta imanın 73. şubesini yerine getirelim. İmanımız inşallah 77 şube gibi tamamlanır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.